Bugünkü aracımız 2005 model Freelander 1, Land Rover Freelander. Aracımıza 7 inç Android multimedyamızı entegre ettik. Gördüğünüz gibi ilk önce montajla ilgili bilgiler vereyim. Gördüğünüz gibi hatlar itibariyle uyumlu. Arka tarafta ve ön tarafta iki çerçeve kullandık. Burada oluşan açıkları yok etmek için böyle dokunuşlar yaptık. Aracın orijinal düzenini bozulmaması için elimizden gelen bütün özeni gösterdik. Çıkan sonuç böyle. Önemli konulardan ikinci olarak da aracın fabrikasyon soket yapısı bozulmadan birebir soketlerini oluşturduk. Üçüncü önemli konu direksiyon kontrollerinin sorunsuz olarak çalışması. 4 fonksiyonlu bir direksiyon kumandası var. Ses açma, kapama, kanal geçişleri, bunlar da sorunsuz bir şekilde çalıştırılıyor. Bunu birazdan videolarda falan ya da radyo kanallarında da göstereceğim. Bir eklenti geri görüş kamerası. Geri vites attığın zaman otomatik geliyor. Açı itibariyle gayet başarılı. Araçta USB olmadığı için orijinal donanımında iki USB'li cihazımız. Birincisini torpidoya, ikinciyi de ilgili alanda USB oluşturduk. Şase tipi diye adlandırılan USB'mizde oluşumu yaptık. Bu araçların analog sistemle çalışan high level girişli bir amfisi var. Sürücü koltuğun altında. O da sorunsuz bir şekilde çalıştı. Harman Kardon sistem yazar. Arkadaşımız şöyle tweeter'ların üzerinde gösterebilir. Harman Kardon. Bu sistemin amfisi sürücü koltuğu altında. O da sorunsuz şekilde aktif oldu. Sistem tamamıyla çalışıyor. Montajımızı tamamlamış olduk böylelikle. Cihazımızı anlatmaya gelince cihaz Android 10 işletim sistemi var. 2 GB RAM, 32 GB dahili hafıza, 4 çekirdek, 7 inç ve T3 diye bir platformun ürünüdür. T3 platformlar daha sağlıklı ve stabil çalışıyor. Video kalitesini göstermek için şu anda dahili hafızadan bir video izliyoruz. Bir de USB'ye geçelim. Kanal geçişlerini de burada deneyelim. Direksiyon kumandasında kanal geçişleri de çalışıyor. Cihazın video hızına bakalım. Böylelikle direksiyon kumandalarını da göstermiş olduk. Sorunsuz hepsi çalışıyor. Cihazımızda neler var? Dahili navigasyon var. Dahili navigasyon haricinde internet paylaştırıldığı zaman cihaza Google Maps ya da Yandex Trafik kullanılabilir. Radyo kısmı.
Bluetooth'tan telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarabiliyoruz. USB üzerinden videolarımızı ve MP3'lerimizi açıyoruz. Biraz önce gösterdiğim gibi. Cihazımız Android tabanlı olduğu için internet paylaşımı yaparak YouTube ve benzeri uygulamaların tamamını kuruyoruz zaten. Kurulu gönderiyoruz. Spotify, YouTube ya da Canlı TV gibi interaktif uygulamaları da kullanabiliyoruz. Böylelikle montajımızı bitirdik. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız YouTube kanalımız ve Instagram sayfamızdan ürünlerimize ulaşabilirsiniz. Yaptığımız montajları görebilirsiniz. WhatsApp destek hattımızdan da aracınızla ilgili teknik konuları bize sorabilirsiniz.
Behind, put your left behind.